Hepinize merhaba. Bugün Minecraft'ta sizlere nasıl Türk bayrağı yapılır onu göstereceğim. Video geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı sevinirim. Bu bir yorum isteği üzerine geldi. Yani bir yorum geldi. Türk bayrağı yapımını gösterirsiniz diye. Bu 5-6 aşamada falan yapılan bir şey. Hani. Son aşaması zaten çok kolay. Böyle bir görüntüsü var. Çok güzel. Ben eşya yapmamasını yapacağım. İsteyen tezgahta yapabilir. 1.16 sürümündeyim şu an. Şimdi galiba eski sürümlerde de oluyor diye biliyorum hani. Yani eski sürümlerde de oluyor. Çoğu sürümde oluyor. Şimdi bunu alıyoruz, bu flamayı. Böyle yani görüntü bug oldu. Sonra şu beyaz boyaları şu şekilde koyuyorsunuz. Size bu flamayı veriyor. Dikkatli izleyin, yavaş yavaş göstereceğim. Sonra şunları alın böyle. Sonra bunu böyle altlarına şöyle koyup bu flamayı yapıyorsunuz. Umarım iyi anlamışsınızdır. Yavaş yavaş göstermeye çalışacağım. Sonra böyle böyle bir dizilimle yavaş yavaş gösteriyorum. Şunu alın. Şimdi son aşamalara geldik. Bunu böyle koyun. Üstüne 3 tane kırmızı boya. Böyle oluyor. Dikkatli izleyin yine. Evet. Sonra bu kırmızı boyaları alıyoruz. Bunun yanlış hatırlamıyorsam altına mıydı? Yani altına koyuyorsunuz. Ve şimdi son aşama arkadaşlar. Bunu alıyorsunuz. Koyuyorsunuz ve yavaş yavaş izleyin. Bize Türk bayrağını veriyor. Gördüğünüz gibi böyle bir görünüşü var. Kırmızı boyayla yapılıyor. Bir dakika içinde kolay bir şekilde yapılabilir. Umarım videoyu iyi izlemişsinizdir. Çok güzel. Yaptığım şeklinde her yerine asmak istiyorum. Şöyle güzel güzel. Neyse. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi tek tek yapılışları da burada var, göstereyim. Hani aşamaları ilk önce bu hal, sonra bu hal, sonra bu hal, bu hal, bu, bu ve bu. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.